Daha birkaç gün önce yalanlarını yüzlerine vurduğumuzda hemen elleri ayaklarına dolaştı. Öyle korktular ki dört yıl önce hafriyat döktükleri vardı ya hani Sancaktepe Yeni Doğan hattı. Şimdi alelacele orada önce metro hattının ismini değiştirdiler. Sonra da sözde yapım çalışmalarına başlama töreni yaptılar. Yapım çalışmalarına başlama töreni. Siz böyle bir tören duydunuz mu? Yani ya temel atarsın ya açılış yaparsın. Bunların töreni işe başlama töreni, yapraklardan alkış bekleme töreni, temel atmama töreni. Yeni icatları bu dönemde gördük. Bakın, temel atma değil, hizmete alma değil, çalışmaya başlatma töreni yapıyorlar. Çalışmaya başlatma. Bir zahmet çalışmak için, başlatmak için, onun için tören yapıyorlar ya, düşünebiliyor musunuz? Orada bile temel atma diyemiyorlar. Çünkü ortada ne temel var ne metro var. Bu da seçim korkusuyla aslında alelacele yapılmış icraatlardan bir tanesi. Ama artık korkunun ecele faydası yok.